Siz de sorunuz bittiyse size malumat füruş bölümünden, madem Hande'yi takip ediyorsunuz, bazı sorularımız var.
Ben
Hazır mısınız?
buyurun. Hazırım.
Evet. Peki. Nokta nokta olarak nokta nokta bir nokta nokta yapacağız. Hande Yener'in bu cümlesini tamamlayınız. A. Doğal on çocuk. B. Sound keyifli konsept. C. Tarz elektronik düğün. D. Şey şey şey.
Sound keyifli konsept.
Ne oldu? Bir dakika, bızı öttü. Hande Yener'in mikrofonu çıkmış. Bir de sound dedim. Ben ama soruda vardı. Bana zorla sound dedirttiler. Bu sayılmaması lazım. Tuzak yapılmış. Aa, ne? Evet. Evet, neymiş doğru cevap?
Sound keyifli konsept.
Hayır. Hayır, siz de sound dediniz.
Düğün olan.
Hayır. Doğru cevap tarz elektronik düğün olacaktı. Evet. Tarz olarak elektronik bir düğün yapacağız. Hande Yener'in oğlunun adı nedir? A. Handi, B. Bağıl, C. Rükneddin, D. Çağın.
Cağın.
Bravo. Hande Yener aşağıdaki şarkılardan hangisini Kadir Doğulu'ya yazmıştır? A. Narsist, B. Deli Kadir Ülen, C. Tabu, Tabu, Tabu ve Kadastro, D. Kadir Utansın.
Narsist.
Efendim?
Narsist.
Narsist, doğru cevap.
Kadir Utan.
Hande Yener'in tam adı nedir? Dikkat! Nelson Handela, B. Mahsune Hande Kırmızı. <laughs> C. Makbule Hande Özyener, D. Makbülent Özersoy.
Makbule Hande Özyener.
Bravo. VJ Bülent'in, dikkat! VJ Bülent'in albümünün ismi nedir? A. <laughs> Dişinde yeşil VJ var. B. <laughs> Lokumda boncuk buldum. <laughs> Bak bu çok güzel. C. Vodkanda red buldum.
Çok iyiymiş.
C. Kalbinde hayat buldum.
Kalbinde hayat buldum.
Bravo, doğru. <laughs>
Kız da güldü, görüyor musun?
VJ Bülent'in <laughs> tam adı nedir? A. Bülent Çarıkçı, B. Vicihi Ceylent, C. Bülej Çarkovski, D. Çardak Büloğlu.
Bülent Çarıkçı.
Ay sana.
Hangisi?
Bülent Çarıkçı.
Bülent Çarıkçı, bravo. Pınar <laughs> <laughs> Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan'ın kızlarının adı nedir? A. Yapı. B. Yulaf. C. Su. D. Gıda.
C. Su.
Su, bravo. Pınar Altuğ'un mezun olduğu lise aşağıdakilerden hangisidir? A. Sen Benoa. B. Ben Senoa. C. Kim Kimoa. D. Dumdumoa. <laughs>
A. Sen ben A.
Sen Benoa, bravo. Oh. Bunu öyle hep beraber hazırlıyorlar. Aziz, Özgür. Of be. Mesut Yar gelecek birazdan. Mesut Yar'la sevgili arkadaşım beklettiğim için de üzülüyorum fakat hemen alacağım. Mesut Yar'la ilgili sorular da çok güzel. Mesut Yar İstanbul Üniversitesi'nin hangi bölümünden mezun olmuştur? Bakın gelmeden öğrenin. A. Bobinaj ve talaşlı imalat. B. Protohistorya ve Ön Asya arkeolojisi. C. İhsan Doğramacılık ve Coşkun Demircilik. D. Bilgisayar mürebbiyeciliği.
Bobinaj ve talaşlı imalat.
Hayır. Protohistorya diye bir bölüm var değil mi? Çok acayip. Protohistorya ve Ön Asya arkeolojisi. Çok acayip. Çok acayip bir adam zaten. Mesut Yar'ın oğlunun tam adı nedir? A. Batuhan Yar. B. Saruman Yar. C. Haydi Lili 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 Yar. D. C. Yar.
Batuhan Yar.
Efendim?
Batuhan Yar.
Bravo, bravo. Gerisini Mesut gelince tamamlayacağız.